Büyük pens istiyorum. Bundan değil ama öbürlerden, tel olanlardan.
Başka olanlar var mı?
Şurada vardı herhalde.
Benimkileri o şey yapmadım. Hani
Arkadaşlar lütfen beni izleyin. İki parmak arası çalışıyorum. Tarağımı taktım. Çektim, indirdim, ileri gittim. Tekrar gösteriyorum.
Bir daha evet hocam.
Kendime doğru taradım.
Şimdi neden senin bak.
Kendime doğru taradım.
Evet.
Tarağımı taktım. Çektim, ileri gittim.
Şaziye.
Aldım.
Son bir kere daha gösteriyorum.
Buraya gel Aysun, buraya
Evet.
Ay lütfen ben kısayım ya şuraya giremiyorum.
gel.
Tarıyorum.
Olduğunu zannetmişsin.
Taradım.
İki parmak arasını aldım.
İki parmak arası. Tarağımı taktım. Çektim, indirdim, ileri gittim. Sonra tarağımdan çıkardım. Sonra aldım büyük pensimi.
Ay biz de fönmeşer yapacağız diye uğraşıyoruz.
Buraya taktım. Şimdi küçük pens alıyorum. Oynatma. Küçük pensle hafif ucunu kıvıraraktan şu şekilde buraya takıyorum.
Burası mı şunu?
Bakın şimdi. Kalan saçı tuttum buradan. Kibarca taradım. Bakın çok kibar tarıyorum. Öndeki işlemi bozmamak için. Tamam mı? Sonra çıkarttım. Tarağımı taktım. Çektim, yukarı ittim.
Bir daha yapabilir miyiz onu?
Hissetmiyorsun değil mi?
Bir de altta olacak zaten.
Çat çat değil mi?
Göreceksin.
Bam bam bam.
Bam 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 hemen.
Geceden önce saçlarını
Arkadaşın akşam yolculuğu yapacağım.
Yüzüne dursun ya. Bir şey.
Hı. Gider miyiz?
Seninle her şeye varım ben.
Ver saçımı. Videolarda sesimiz çıkacak.
Kendi yönüme doğru tarıyorum.
Ne diyor? Tabii
Kendi yönüme doğru tarıyorum. Kibarca bozmadan. Tarağımı taktım.
Tamam.
Çektim, ileri gittim.
Her şeyi Hilal bizden daha iyi öğreniyormuş. <laughs>
Hilal kim?
Hilal Hanım. Gold Grup sahibi.
Ha, pardon.
Bu her gencin merak ettiği bir şey ya.
Ne? Bak dalgası.
Evet.
Orada bitmiyormuş demek ki bak.
Tarağımı taktım.
Tabii.
Çektim, yukarı ittim.
Hı?
Sana engel olmuyorum değil mi?
Ben izin vermiyorum.
Ucunun ne
Ben
Buraya engel olmuyor.
olacağını merak ediyorum şu anda.
Ne olacağını?
Ha yok, sana değil mi?
Ucunu.
Pardon, olmadı.
Kızlar.
Yer değişen.
Tamam sen geç hadi geç.
Kaldırmaz, alışkın.
Yer değişen.
Gel sen gel.
Yani.
Bir 3 dakika beklesin böyle. Sonra hemen.
Bunu herkes yapamaz. Bilginiz olsun. Dümdüz bir saç yapıyoruz.
Kesinlikle.
Biz onu var ya hocam, güya vak maşasıyla yapıyorduk.
Hı? Ben de.
Böyle de yapamıyorsan.
İlker
Bu zaten hep elle
Vardır ya.
Ver bu tamam.
yapılan bir şey ya.
Büyük yok mu pens?
Makine yapamıyor herhalde değil mi hocam?
Üstüne çekeceğiz. Fazla şey yapmadan.
Büyük pens yok mu? Büyük pens yok mu?
Çok çok romantik bir saç.
Hocam hiç yok ya.
Abi pres yok, ne yapacağız?
Vardır ya. Getirsinler, var dediler bana.
Evet.
Pres olmadan olmaz.
Tamam var. Var var. Bir tane daha var.
Olsun artık.
Plastik mi?
O da Yıldıray Alem'e soruyor.
Olmaz, bir pens var küçük. Sen kıvırma abi, ben kıvırayım.
Evet, düzleştirici. GSP.
Hayatım nerelerdesin?
Ya benim şu saçı kurutsana. Buraya sana.
Taşı ver.
Bak var orada. Valizi de kapat güzelce.
Buna gelenler de yok.
Ay ama ya çok güzel oldu.
Ver.
Tülay ablacığım, dua istiyorlar.
Duamız var orada.
Recep Hocam maşa yapabilir misin?
Maşa nerede?
Sonra zaten.
Hızlı yapalım. Ya büyük kalın maşa olsaydı kalın maşa da yok.
Tülay abla açıyorum. Aç aç.
Muhteşem. Çok harika oldu.
Ben yaptım.
Ben aynen ben bunları seviyorum ya böyle maşalılar değil de.
Tülay abla daha bu yapılacak mı? Kumaş bu bildiğin.
Çok güzel oldu hocam valla.
Evet şey o vardı canım.
Harbiden şaheser dediğimiz kadar var.
Yok, o niye orada?
Ayşe hocam.
Şimdi
Evet, şimdi çıkartıyorsun.
Ay, elimizdeki bu.
Bitti bak, yapıştı.
Boyları kaç tane?
Ben bir video çekebilir miyim tekrar?
Şimdi bunu nasıl tutturacağınızı göstereceğim önce arkadaşlar. Sarayım değil mi?
Muhteşem.
Anlatmaya gerek var mı?
Ay şu tarafa geçelim.
Şuraya I am hocam tam şuraya I am Legend diye dövme yaptırmıştım mesela.
İmza atayım değil mi? Ya yaptıracağım abi. I am legend.
Tam şuraya.
Evet.
Kapat şunu.
Bir de böyle sakin sakin çalışmanız yok mu? Sanki deli olacak gibi ama aşağı.
Evet. Dur göstereyim.
Gerçekten muhteşem oldu.
Şimdi bunu tutturmayı öğreteceğim size arkadaşlar.
Bir Recep tarar, bir de ben bunu. Başkası asla tarayamaz.
Çok güzel olmuş.
Recep Bey beğendiniz mi?
Çok iyi olmuş abi. Süper muhteşem.
Harika olmuş hocam.
Ha, yeni mi görüyorsun?
Evet.
Ah.
Biz saç bakımı yaptık.
Sizi çok görüyormuş nasılsa.
Şimdi gelin bunu tutturmayı görelim. Öbür spreyi versene bu
Bunu
Şurayı
bitmiş.
görmemiştim ama.
saçı kurutalım mı?
Kurutalım hocam hemen.
Kurutalım, bir de çekelim.
Tamam.
Çok basit yapma ama pres yapacağız ya.
Peki hocam.
Ben alayım.
Öbür spreyi alayım ya bu.
Hocam bunu al hocam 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 Fatih'im.
Burada bir telefon çalıyor ama kimin bilmiyorum.
Tamam. Olsun.
Efendim.
Ben de bununla finali yapıyorum Ayşe Hocam.
Fön fırçası vardı senin Aysun.
Buyur ablam.
Ha, tamam gördüm. Fön fırçanı alıyorum.
Alabilirsin.
Ha?
Lütfen dikkat edin ben ne yaptığıma.
Benim aslında. Dikkat.
Önce
Elimle bütün tülekleri yok ediyorum önce.
Fönü açacağız ama.
Aç aç.
Açıyorsun.
Aç.
Bak bize de lazım.
Aç sen. Yaklaştırma, yaklaştırma. Çanta.
Şimdi tarağımı aldım. Şunu getirin buraya.
Kafayı çıkartmam kesin.
Lütfen dikkat edin. Bütün tüleklerimi yok ettim. Bakın.
Tam düşecek şimdi.
Farkındasınız.
Evet.
Aldım şimdi bunu.
Yeter abi.
Mutlaka ve mutlaka Vigo tutuyorsunuz. Vigo. Bunun arkasına bol bol sprey sıktım farkındaysanız. Yapışsın diye. Bu pensler de sıkı yapıştırıyor. Bakın sprey sıkıp pens takılmaz. Burada iz olur, o yüzden kaybedemezsiniz.
Burada burada.
Şimdi gene iz olacak, spreysizlik izi olacak. O pensimizi oradan alınca üstüne sprey sıkacaksınız, yok olacak. Tamam, anlaştık mı? Heh. Geliyoruz şimdi buraya. Aldım.
Fön açayım mı hocam?
Bakın burada iz var, gördün mü?
Evet.
Spreysizlik izi. Orada sprey olsaydı bu iz asla yok olmayacaktı.
Muhittin abi fön açalım mı? Saç kuracak mı?
Açabilirsin abi.
Açılacakmış aç.
Bitti bitti. Firket ver. Küçük. Küçük. Evet.
Çok iyi ya. Gerçekten. Bilmiyorum. Daha önce de çıkabilir.
Bakın. Ucunu kıvırdım. Çıkartırken takılmasın diye kıvırdım. O yüzden rahat çıkarttım. Bak gördün mü iz var. Pens izi ama sprey sıkıp pens taksaydık o iz yok olmazdı. Ama şimdi hemen gitti o iz. Tamam mı? Firket ver. Ver. Bak.
Ben bir tane el hazırlasana bir tane. Neyle ki? Cebimdeki şeyine o da biraz zor keser ama cebimde var, cebimde bir tane küçük şey var. Kesmiş olmalı. Buraya mı koydum acaba? Küçük bir parça da olsa yapabildiğim kadar. Şurada.
Ver. Ver. Bakın burada da iz var yine aynı şekilde pens izi. Sıkıyoruz. Ve o iz yok oluyor. Evet, alayım.
Evet. Durulamazsak bu olur.
Tamam. Kapatma.
Tam benim tarzım bir saç.
Ha?
Bununla bir gelin olmak isterdim ben.
Yaparız hayatım, yeter ki ya.
Ben oldum hocam ya, çok oldum.
Son bir tane daha çıkartalım. Şunu çıkartalım. Saçı bozmadan. Ben yaptım.
Tebrikler.
Aşkım. Ben yaptım diyorum.
Kapatayım mı artık?
Geçecek ya.
Şunu tutar mısın bir dakika? Kapatmadan.
Sonra artık yapacak bir şey yok. Çıkartamadım mı? Ulan o kadar tel çıkarttım bozmadan. Tamam tamam. Ver bakalım bir firkete.
Kirpiklerini çıkaramamışsınız değil mi?
Tamam biraz
Şöyle yandan var.
Nilay getirdik yani.
Kim diyor ya?
Seni aradım Nilay'ı.
Yok bilmiyorum.
Ver.
Ya getiriyor mu?
Ver bir firkete, son bir firkete.
Ben de yakınlarda hangileri var diye
Bir arkadaşım vardı.
Tamam sonra.